Yok.
It looks like you lost another one.
Sen neredesin? Biz neredeyiz? Sen neredesin? Bilemem ki.
Sen neredesin? Biz neredeyiz? Sen neredesin? Bodrum'da kimlerlesin? Bilemem ki.
Kertenkele vursun seni yerden yere, yatsın seni berberlere. Şarjörlerin doldurup da gitsem yine her yerlere. Bodrum'da denizden çıkan terler gene, terler gene.
Yat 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 kumda bat, çalışma durmadan yat. Ben vururum pat pat pat, dişlerimiz kat kat kat. Aradım aradım bulamadım. Arayıp sana ulaşamadım. Rize'de bana bulaşamadın. Hastalığı bulaştıramadın ve bizden kurtulamadın.
Kurtulamadı. Al al bil doymadın. Makyajını da çıkartamadım. Yeni halini görünce tanıyamadım. Dissler yazdım ama bir susturamadım. Sen neredesin? Biz neredeyiz? Sen neredesin? Bilemem ki.
Sen neredesin? Biz neredeyiz? Sen neredesin? Bodrum'da kimlerlesin? Bilemem ki.
Bilemem ki.
Neredesin?